Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün bebek örgülerinde ve bayan örgülerinde çok güzel duran bir model hazırladım sizlere. Modelim altı ilmek ve katlarından oluşuyor. altı, on iki, on sekiz şeklinde altı ilmeğin katlarını ayarlıyoruz. En son bir tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. Ben iki model için altı, altı, on iki, bir tane kenar ilmeği ile birlikte on üç tane ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Bir sıra ön hazırlık olması için örgümü arka tarafta sıra boyunca ilmeklerimi ters örerek hazırlıyorum. Burayı biraz hızlıca geçelim. Şu anda modelimi kurmaya başlıyorum. Burası örgümüzün ön sırası. Burası örgümüzün, modelimizin ilk sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. üç ilmekten sonra dördüncü ilmeğe gelince bu ilmeğimi bir kez düz örüyorum. İpimi bir kez şişime doluyorum. Bir kez daha düz örüyorum. İpimi tekrar şişime doluyorum ve bir kez daha düz örerek bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek elde ediyorum. İlmeğimi bırakıyorum. Devamında bir, iki, üç, dört ve beş ilmek ters olarak örüyorum. altıncı ilmeğime tekrar modelimi uyguluyorum. Bir kez düz örüyorum. Bir kez ipimi şişime doluyorum. Aynı ilmeği bir kez daha düz örüyorum. Üçüncü ilmek. Bir kez doluyorum. Dördüncü ilmek. Bir kez daha örerek beşinci ilmeğimi elde ediyorum ve şişimdeki ilmeğimi bırakıyorum. Sonraki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeği ile sıramı tamamlıyorum. Şu anda örgümün arka tarafındayım. İkinci sıradayım. Bu sırada iki ilmek düz ilmeğim var. Bunları düz olarak ördüm. Bir taneden çıkartmış olduğum beş tane olan ilmeğimi ters olarak örüyorum. Aradaki beş ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ilmekten çıkartmış olduğum beş ilmeğimi ise ters olarak örüyorum. Örgümün ön tarafındayım ve modelimin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum. Sonraki ters ilmeği düz ilmekle kesmem lazım. Burada düz ilmeğin yönünü çeviriyorum. Ve düz ilmeğin olduğu yerden tersten girerek bu iki ilmeği beraber düz örerek topluyorum.
Devamındaki bir, iki, üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Son düz ilmeğimi ise arkasındaki kalan ters ilmekle beraber düz örerek topluyorum. Burada bir tane ilmekten çıkarttığımız beş ilmeğimizi iki kenardaki ters ilmeklerle keserek sayıyı dengelemiş oluyoruz. Aradaki üç tane ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Son ters ilmeğimizi en baştaki düz ilmekle kesmemiz lazım. Düz ilmeğin yönünü çeviriyoruz ve tersten girerek iki ilmeği birlikte topluyoruz. Devamındaki üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Son düz ilmeğimi ise arkasındaki kalan ters ilmekle beraber toplayarak düz örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. Dördüncü sırasındayım. İlmeklerimi sıra boyunca aynen oldukları gibi örüyorum. Herhangi bir değiştirme yapmıyorum. Biraz hızlı geçelim bu kısmı. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Burada tekrar eksiltme yapmamız gerekiyor. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Baştaki ters ilmeğimi yanındaki düz ilmekle kesmem lazım. Düz ilmeğin yönünü çeviriyorum ve tersten girerek bu iki ilmeği beraber düz örerek topluyorum. Sonrasındaki üç ilmeğimi düz örüyorum. Son kalan düz ilmeğimi ise arkasındaki ters ilmekle beraber toplayarak örüyorum. Arada bir tane ters ilmeğim kaldı. Bunu da ördükten sonra ikinci modele geçiyorum. Düz ilmeğimin yönünü çevirdim ve başındaki ters ilmekle beraber bu ilmeği keserek aradaki ters ilmeği yok etmiş oluyorum. üç ilmek düz olarak ördüm. Son düz ilmeğimi ise arkasındaki ters ilmekle beraber toplayarak örüyorum. Bir taneden çıkartmış olduğumuz bu beş tane olan düz ilmeğimizi yanındaki ters ilmeklerle toplayarak ters ilmekleri eksiltiyoruz ve modelimizi oluşturmuş oluyoruz. Örgümün arka tarafındayım. Burası modelimin son sırası. Sıra boyunca ilmeklerimi aynen oldukları gibi örüyorum. Tekrar ön sıraya geldiğimiz zaman burada modelimizi tekrarlıyoruz. Dilerseniz ikinci modelin kuruluşunu tekrar hemen görelim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Bu beş ilmeğin tam ortasındaki kalan ortadaki ilmeğe yeni model uyguluyorum. Bir kez düz ördüm. İlmekleri burada hafif uzun tutuyorum.
Bir kez ipimi şişime doladım. Tekrar düz ördüm. Tekrar doladım ve tekrar düz örerek böylece bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek elde ettim. İçerisine girdiğim ilmeğimi serbest bıraktım. Sonraki beş ilmeğimi ters olarak örüyorum ve altıncı ilmeğe modelimi uyguluyorum. Bu şekilde ikinci örneğimizi de uygulamış oluyoruz. Bundan sonrasında aynı ilk başlangıçtaki yaptığımız işlemleri tekrarlayarak ikinci modelimizi örmeye devam ediyoruz. Bu şekilde küçük bir parçada çalıştım. Yelek olarak çalışınca nasıl durduğunu görmek istersiniz diye düşündüm. Göreceğiniz gibi bebek örgülerinde çok güzel duracaktır. Özellikle bayan örgülerine, bayan yeleklerine de çok yakışan bir model. Hırka yelek yapabilirsiniz. Tüm bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Ben üç numaralı şiş kullandım. Kullandığınız ipin ve şişin kalınlığına göre modelinizin görünümü de değişiklik gösterecektir. Dilerseniz örgümüzün arka tarafını da görelim. Anlaşılıyor mu bilmiyorum ama bu şekilde kabarık üç boyutlu görünen bir model oluyor. Çok hoş duruyor. Örmesi de gerçekten çok zevkli ve bir o kadar da kolay oldu. Herkese kolay gelsin.